Portakalı başından sonuna kadar avukat olarak, yasal olarak takip eden, bütün izinlerimizi alan, hatta şu anda otelde kalan, sırf buraya daha yakın olabilmek için ve benim her türlü ya da bizim ekibin bütün yükünü üstlenen, bütün emniyeti, her şeyi sabah yedi buçukta aradım.
Hmm. O zaman
E, Ceren bugün ne yapacağız?
gizli, gizli portakal.
Gizli portakal, Ceren'e alkış istiyorum.
Al Ceren Hanım kocaman alkış lütfen. Kocaman gizli portakal Ceren Hanım.
Sizden böyle bir güzel etkinlikte bana yer verdiğiniz için çok çok teşekkür ederim. Çok gurur duydum.
Ya bir tane, bir tane. Ve Ceren'le kapatıyoruz bu sahneyi. Bu sahneyi Ceren'le kapatıyoruz. Nerede? Mutlu portakalları da alalım sahneye. Simge Hanım, Eyşan Hanım, gelin. Gülşah, Gülşah Hanım.
Gülşah Hanım, Simge Hanım, Eyşan Hanım.
Gülşah gene alışverişte, gene alışverişte. Gülşah salon kaldı. Bütün herkesi alalım. Ceren, Ceren'i anlatalım. Ceren anlatmasın, biz anlatalım Ceren'i. Mutlu Portakal'ı anlatalım Ceren. Yasaları, şey, tüketici haklarını anlatalım. Tam alışverişten. Neler yapabiliriz? Çok para harcamasınlar. Simge Hanım.
Simge Hanım sahneden bekleniyorsunuz. Sayın Portakal.
Adım Portakal kaldı. Sıkılmış portakal.
Sıkılmış portakal.
Sesi kısık.
Simge Hanım buyurun.
Sesi kısık, hayatı kayık. Portakal Eyşan. Enerjik, enerjik portakal.
Ben yaşlı portakal.
Yaşlı portakal.
Mevsim geçti.
İşte Gülşah nasıl portakal?
Yaşlı Gülşah seksi portakal ortada yok.
Ne, mikrofona söyleyemiyorum.
Huzurlu Portakal Gülşah Hanım.
Huzurlu, neşeli portakal.
Evet. Ceren'e ben şey sormak istiyorum ya. Bu hep herkes soruyor. İşte e, mesela engelli hakları. Engelli anne baba hakları. Nasıl soracağız derken mesela bana geçen bir soru geldi. Ben avukat değilim ama sana e, pasladım. Hatta konuştuk bunu. Aile ayrılıyor anne baba. Engelli çocuk kimin olacak? E, küçükse annenin falan bu klasik şeyler bir de senden duyalım.
Ee, şimdi burada önemli olan çocuğun e, hayatını idame ettirmesinde daha e, daha güçlü rol oynayan kişinin kim olduğu. Bu genelde tabii küçük olunca anne gereksinimlerini daha çok karşılayabildiği için. Ama e, tabii mesela anne çalışmıyordur ya da bakıma muhtaçtır ya da öyle bir, şey, bir işte çalışıyordur ki mesela geceleri yoğun, sabahları gündüz gecesi çalışıyor. O zaman genelde yani çok e, genelde anneye vermek koşuluyla böyle durumlarda babaya da verilebiliyor çocuk. Burada e, çocuk ilk önce pedagog,
Ne yapıyorsun? Ne bu sabotaj?
Benlik bir şey yok.
Bu neyin kafası bebeğim?
çocuk e, pedagog tarafından dinleniyor.